Çocuklar, Serra.
Geleceğimiz, istikbalimiz olan 52 yavrumuzun sünnet merasimi vesilesiyle bir aradayız. Belediyemizin ve Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün katılımıyla bu güzel program icra ediliyor. Emeği geçenlerden razı olun.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sünnet olacak bu yavrularımıza daha nice sevgili Peygamberimizin sünnetlerini yaşamayı nasip eyle Ya Rabbi.
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim, sağ olun. Hanımefendi merhaba. Kişi gelmiş.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Allah razı Allah başınızdan
Rica ederiz, çok güzel. Evet. Evet, merhaba. Evet, merhabalar. Sayın Hocam nasılsın? Hoş geldin.
Her sene sadece Düzce Belediyesi olarak düzenlediğimiz geleneksel sünnet şenliğini bu sene hayırseverlerin ve dostlarımızın da desteğiyle farklı bir formatta düzenledik. Özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığımızın büyük bir katkısı oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı arz ediyoruz. Ve bugün burada sünnet olan çocuklarımıza hayatları boyunca hatırlayacakları, hayatları boyunca unutamayacakları bir gün yaşatan, yaşatılmasına sebep olan değerli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.
Bugün çocuklarımız için son derece anlamlı bir gün. İnşallah hafızalarında tatlı bir hatıra olarak hem çocuklarımız hem aileleri için kalır.
Böyle güzel, bizim toplumumuz, kültürümüz açısından, evlatlarımızın, özellikle erkek evlatlarımız açısından anlamlı bir kilometre taşını unutmayarak yıllardır bu güzel etkinliği tertipleyen belediyemizi yürekten kutlamak istiyorum.
Efendime söyleyeyim, şurada ne güzel yiyecekler varmış, ikramlar varmış.